Evet, buyurun.
Evet, iyi geceler Batuhan Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Dolu dolu bir sezon. Survivor All Star.
Aynen.
Siz de yarışmacılardansınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen. Geçen sene tecrübe ettik. Bu sene e, daha deneyimli, deneyimli olarak gidiyoruz oraya. E, garip bir şekilde hiç heyecanım yok. Kendimi iyi hissediyorum. İyi de hazırlandım. Geçen sene eksiklerinin de farkındayım. E, onun üstlerine gittim yani. Çok hazırım inşallah. Allah sakatlık vermesin. Sonuna kadar inşallah gideceğiz.
Geçen geçen sene de çok zorlu bir süreçti ama bu sene şampiyonlar, finalistler, e, siz nasıl görüyorsunuz?
Geçen seneden daha zor olacağını düşünmüyorum ben. E, kesinlikle e, kafam daha rahat. İnşallah bu konuda da yanılmam. E, yanılacağımı da düşünmüyorum.
Nasıl hazırlandınız peki? Nasıl bir süreç gelişti?
Yani fitness'ı tamamen bıraktım. Ee, yani dumbbell'larla çalışmayı bıraktım daha doğrusu. E, atletizm antrenmanları yaptım. E, bir atlet gibi hazırlandım. E, daha esnedim, daha iyiyim, daha hızlıyım. E, umarım bunları All Star'da da kanıtlayabileceğiz kendimize. En büyük rakibim geçen seneki kendim.
İnşallah.
O yüzden e, geçen seneki Batuhan'ı yenmek için elimden geleni yapacağım.
Başarılar dileriz size. İyi yolculuklar dileriz Batuhan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkür ederim.